Selamlar. Bugünkü video fikrimiz oldukça güzel. Cookie için fiziksel bir test hazırladık. Her gün hiçbir şey yapmadan oturup bütün gün uyuyabilir, ayağımı yalayabilir veya bacaklarımı ısırabilir. Fakat bugün bunlara son vermenin ve işe başlamanın vakti geldi. Testler için özel sistemimizi hazırlayacağız. Bunun için tahtalara ihtiyacımız var. Sistemimizin yeterince güçlü olması için her şeyi dikkatlice ölçmemiz gerekiyor. Çünkü Cookie tam üç buçuk kilo ağırlığında. Birkaç saat çalışmanın ardından işte böyle bir engel ortaya çıkıyor ve kapı eşiğindeki boşluğa koyuyoruz. İlk testi yapabilmek için bir karton bariyerin ortasına delik açmamız gerekiyor. Cookie'nin görevi ise bu delikten geçmek. Her aşamada deliği daha da daraltacağız. İlk açtığımız deliğin çapı on sekiz santimetre. Bence geçebilmesi için gayet yeterli. Ama oradan geçmesi gerektiğini Cookie'ye nasıl anlatacağız ki? Kedi dili bilmiyoruz. Hey, neye bakıyorsun? Geçsene içinden. Cookie, başarırsan sana bir ziyafet vereceğiz. Evet, işte böyle. Şimdi ikinci bir karton kesip deliğin çapını on altı santimetreye daraltacağız. Cookie, yine neye bakınıyorsun? İçinden geçmelisin. Tamam, şimdi on altı santimetreden de kolayca geçti. Sıradaki aşama olarak kartonu on dört santimetre çapına daraltacağız. Bu sefer onun için gerçek bir mücadele olabilir. Hadi Cookie, göster yapabileceklerini. İşte böyle, aferin Cookie. Hatta şuna bakın, her iki taraftan da geçiyor. Şimdiye kadar Cookie gerçekten başarılıydı ve mücadeleye devam etmekte kararlı gibi. Ancak bu sefer delik on üç santimetre çapında olacak ve bu gerçekten çok dar. Görüldüğü gibi delik artık o kadar da büyük değil. Yine de Cookie sen yapabilirsin. Hadi içeri girmeyi dene. Aferin Cookie, çok güzel. Şimdi ise deliğin çapını sadece on bir buçuk santimetreye düşürdük. Cookie, ne haltlar yiyorsun öyle? Bu yaptığın hiç de etik değil. Neden kurduğumuz sistemi dağıtıyorsun ki? Bunu sayamayız. Tekrardan deneyelim.
Sanki Cookie bu seferki işinin hiç de kolay olmayacağını anlamış gibi. Testi geçmeden önce düşünüyor ya da oyun oynamak istiyor sanki. on bir buçuk santimetreyi de başarıyla geçiyor ve sırada artık on santimetre kaldı. Tebrikler Cookie, bir aşamayı daha geçtin. Şimdi ise on santimetre çapındaki sistemimizi kurduk. İşler hiç kolay olmayacak. Elimi bile içeri rahat sokamıyorum. Cookie'nin işi de zor olacak. Midesi de dolu olduğu için delikten sığması biraz zor gibi. Hadi ama Cookie, sadece on santimetre. Zor olsa da on santimetreyi de başardı. Ve şimdi maksimum zorluk seviyesine geldi sıra. Tam dokuz buçuk santimlik çaptan geçmeye çalışacak. Cookie, eğer üstesinden gelebilirsen sana bir paket sosis ziyafeti vereceğim. Hadi ama yapabilirsin. Hadi Cookie. Harikasın. Sadece biraz daha ittir. İnanılmaz. on santimetreden küçük yerden nasıl geçebiliyor? İnanılacak gibi değil. Neyse ki bu testte bu noktada duracağız. Bu test hiç de kolay değildi. Şimdi daha fazla fiziksel güç gerektiren ama aynı ilginçlikte yeni bir test daha hazırladık. Yüksekliği gittikçe artan bir engel hazırlayacağız. Bu sayede Cookie'nin ne kadar yükseğe zıplayabileceğini test ediyor olacağız. Ama ilk olarak Stefan'ın yarışmak istediğini görüyoruz. Küçük olduğu için ilk olarak onu alalım. Yükseklik neredeyse sıfır seviyesinde. Stefan, lütfen tembellik etme. Diğer tarafa geçer misin? Aferin oğluma. Şimdi işleri daha da zorlaştıralım. beş santimetre yüksekliğinde bir bariyer yapıyoruz. Yardımımızla birlikte Stefan hala bu yükseklikten geçebilir. Şaka bir yana, şimdi Slivki Show'un asıl sporcusunun oyuna girme vakti geldi. on santimetre Cookie için oldukça kolay bir iş. Karton ekleyip on beşe çıkartıyoruz. Sorun yaşamadan bu aşamayı atlattık.
Engelimizi şimdi yirmi santimetreye kadar çıkartıyoruz. Bu Cookie'nin boyunu aşan bir yükseklik. Bakalım neler yapacak. Harika! Her iki yönden de geçti. yirmi beş santimetrede hala sorun yok. Pekala evlat, hadi devam edelim. otuz santimetre. Tebrikler. Cookie'nin bunlar benim için çok alçak, koşmadan bile atlayabilirim dediğini tahmin ediyorum. Sırada otuz beş santim var. Cookie hala başarılı. kırk santimetre kesinlikle öncekiler gibi kolay olmayacak. Wow, sanırım bunu da kolayca halletti. elli santimi harika bir şekilde geçiyor. Cookie, sen neler yapıyorsun böyle? O tam yarım metreydi. elli beş santimetrede senin için kolay gözüküyor. Hiç duracak gibi değilsin. Peki altmışın bu kadar kolay olabileceğini düşünüyor musun? Kolaydı tabii. Biz sayıyı arttırdıkça Cookie de keyifleniyor. Peki daha da devam edelim mi? altmış beş santimetreyi yerleştirdik ve Cookie ilk defa atlayıp atlayamayacağı hakkında düşünmeye başladı. Tabii ki de atlayabilecek. Tebrikler. Biraz zordu ama yine de halletti. yetmiş santimetre bu işin sonu olacak gibi gözüküyor. Bütün engeli neredeyse dağıtıyordu. Hadi Cookie, sana güveniyorum, yapabilirsin. Ve sonunda yetmiş santimetreyi de temiz bir şekilde geçmeyi başardık. Bir hayvanın kendi boyunun birkaç katını zıplamasının ne kadar kolay olduğunu gördük. Bence yetmiş santimetre bile çok iyi bir sonuçtu. Fakat biz yine de çıtayı yükseltiyoruz. Yüksekliği yetmiş beş santimetreye ayarladık. Bu sefer inanamayacaksınız ama Cookie oturduğu yerden kuvvetini alıp bu yüksekliği tek seferde atlayıp geçti. Söylemeliyim ki daha öncesinde hiç de böyle bir tecrübesi yoktu. Durmak yok diyoruz ve yüksekliği seksen santimetreye kadar çıkartıyoruz. Hadi ama bunlar bacak değil de bir yay mı yoksa? Nasıl bu kadar kolay bir şekilde bu yükseklikte zıplayabiliyorsun? Ben yüksekliği arttırmak için korkuyor olsam da Cookie benden beş santim daha eklememi istiyor. Şimdiki yüksekliğimiz seksen beş santimetre. Bu Cookie'nin boyunun neredeyse dört katına denk geliyor. Biliyorum Cookie, zaten yorgunsun ama hadi bu son yüksekliği de atlayalım. Senden daha fazlasını istemeyeceğim. Sadece bunu deneyelim. Adamım, bu rezalet bir denemeydi. Şu anda gerçekten çok zor olduğunu görebilirsiniz. Ama kendini topla ve tekrar dene.
Ve evet, işte böyle. Başardık. Sen harikasın. Bu seferki gerçekten çok iyi bir sonuçtu. Artık seni rahat bırakıyoruz ve daha fazla teste sokmuyoruz. Arkadaşlar, söylemeliyim ki bu videoyu çekmek neredeyse üç günümüzü aldı. Çok fazla kez deneme yaptık ve sık sık mola vermek durumundaydık. En küçük delikten geçebilmesi için de Cookie'nin tuvaletini yapmasını, böylece karnının küçülmesini bekledik. Daha öncesinde çok lezzetli şeyler yemişti ve midesinde bekletiyordu. Umarım ki videodan keyif almışsınızdır. Belki başka bir zaman tekrar yapar ve bu rekorları kırmaya çalışırız.